Merhaba, Ekolojik Evim'in sesli makalesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle, 5 Haziran 2025 tarihinde Ekolojikevim.org'da yayınlanan, Yeni Bir Lüks Tanımı Mümkün mü? Azla Yetinmenin Estetiği Üzerine Düşünceler başlıklı o düşündürücü yazıyı paylaşıyoruz. Hazırsanız, lüks kavramını yeniden sorgulayacağımız ve anlam arayışına odaklanacağımız bu satırlara kulak verelim. Küresel sistemler tıkanırken, gezegenin taşıma kapasitesi zorlanırken ve insan yaşamı artan bir hızla tüketim temelli bir krize sürüklenirken, lüks kavramı hiç olmadığı kadar tartışılır bir konuya dönüştü. Lüks, bugün çoğunlukla fazla olanla, erişilmesi zor olanla, gösterişle anılıyor. Oysa asıl soruyu uzun süredir sormuyoruz: yeni bir lüks tanımı mümkün mü? Geçmişte lüks, bir anlatıydı. Versailles Sarayı'nın altın yaldızlı kapılarında, bir Chanel defilesinin sessizliğinde veya Michelin yıldızlı bir restoranda tabakla kurulan estetik ilişkide bu anlatının parçalarıydı. Bu anlatılar, çoğunlukla sessizdi ama çok şey söylerdi: statü, erişim, ayrıcalık. Bugünse başka bir şey mümkün. Yeni nesil, lüksü artık bir monolog değil, bir diyalog olarak kuruyor. Kimin emeğiyle üretildi bu kumaş? Bu tabak nereye ait? Bu tasarımın doğaya maliyeti nedir? Artık sorular, lüksü yalnızca estetik değil, etik olarak da sınamaya başladı. Jean Baudrillard'ın Tüketim Toplumu kitabı sizlere bu noktada ilginç bir arka plan sunabilir. Baudrillard, modern toplumda tüketimin yalnızca ihtiyaçla değil, semboller ve statüler üzerinden işlediğini anlatır. Azla yetinmenin bir eksiklik değil, bir bilgelik olduğu fikri elbette yeni değil. Japon kültüründeki wabi-sabi anlayışı, kusurlunun ve geçicinin güzelliğine duyulan hayranlıkla minimalizmi buluşturur. Burada lüks, mükemmelin değil, gerçek olanın peşindedir. Aynı şekilde, slow living akımı da, fazladan değil, anlamlı olan üzerinden bir yaşam kurar. Bir şeyin çok olması değil, onunla nasıl ilişki kurduğumuz belirleyicidir. Bu, tüketimle değil, dikkatle, özenle yaşamak demektir. Bu yaklaşımda lüks, zamanı yavaşlatmaktır. Kalabalıktan çekilmek, düşünceye yer açmak, hikayesi olan nesnelerle yaşamak, bir fincan kahveyi hızlıca içmek değil, onunla oturmak ve varlığını fark etmektir.
Pierre Bourdieu'nun kültürel sermaye tanımı, insanların sınıfsal konumlarını yalnızca ekonomik değil, estetik tercihleriyle de kurduklarını söyler. Ancak bugünün lüks anlayışı, bu sermayeyi sessizce yerle bir ediyor. Çünkü artık yeni lüks, anlam üretme yeteneği, ne kadar çok şeye sahip olduğumuz değil, kaç nesne ile gerçekçi bir ilişki kurabildiğimiz önemli. Bu bağlamda lüks, nicelik değil, nitelik meselesi. Üstelik yalnızca nesneler için değil, ilişkilerimiz, sohbetlerimiz, yürüyüş yaptığımız yollar, hatta tükettiğimiz bilgi için de bu geçerli. Ludwig Mies van der Rohe'nin dediği gibi, az, çoktan fazladır. Ama bu az, yalnızca daha az eşya değil, daha çok bilinç, daha çok dikkat, daha az gürültü demektir. Tüm bunlar bağlamında benim için lüks, artık şunu ifade ediyor. Mevsiminde ve yerel üretimle yapılmış bir öğün. Yağmurdan sonra kokan bir toprak. Kalabalıktan arınmış bir pazar sabahı. Sessizliğe gömülmüş bir okuma anı. Geri dönüştürülmüş ama ruhu olan bir kumaş. Ve en önemlisi, özen. Çünkü içinde özen barınmayan hiçbir şey, gerçek anlamda lüks olamaz. Bu konuları daha görsel ve çarpıcı bir şekilde deneyimlemek isterseniz, Andrew Morgan'ın yönettiği The True Cost belgeseline göz atmanızı öneririm. Moda endüstrisinin görünmeyen yüzünü, özellikle de lüks tanımının ne kadar kırılgan olduğunu düşündürücü bir şekilde gözler önüne seriyor. Azla yetinmek, sanıldığı gibi çekilmek değil, derinleşmektir. Gösterişli olanın arkasındaki boşluğu fark edebilecek kadar yavaşlamak, sahip olmayı değil, temas kurmayı yüceltecek kadar incelmek gerekir. Yeni lüks, belki de en eski bilgiyle yeniden tanışmak. Yaşam, daha fazlasında değil daha anlamlı olanda saklı. Eğer bu sesli makale hoşunuza gittiyse ve sizde de yeni lüks anlayışına dair bir kıvılcım yaktıysa, lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu önemli bakış açısını daha fazla kişiye ulaştırmak için sevdiklerinizle paylaşarak bu farkındalık halkasını genişletmemize yardımcı olabilirsiniz. Ve tabii ki, Ekolojik Evimi sosyal medya hesaplarından takip ederek, daha bilinçli ve anlamlı bir yaşama dair ilham verici içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Her bir beğeni, paylaşım ve takip, bu değerli mesajların daha çok kişiye ulaşması için bir adım demek. Peki sizin için yeni lüks ne ifade ediyor? Günlük hayatınızda özen ve anlam kavramları nasıl bir yer tutuyor? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Birbirimizden öğrenecek ne çok şey var. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki sesli makalemizde buluşmak üzere, anlamla ve özenle kalın.